Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz ABD bankalarında tehlike çanları. Öncelikle hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Hepimiz için Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Mutlu bir olay, bugün yayınımız Cumhuriyetimizin 100. yılına denk geldi. Nice çok daha başarılı yüzyıllar geçirsin Cumhuriyetimiz inşallah. Şimdi ne demek Amerikan bankalarında tehlike çanları? Bu ekranda gördüğünüz KBW Bankacılık Endeksi, BKX olarak da geçiyor. Bu Amerika'da 24 tane büyük ve önemli yerel bankanın içinde yer aldığı, borsa fiyatlarının içinde yer aldığı bir endeks. Bu endeks Mart ayında Amerika'da çeşitli bankalar iflas edince gördüğünüz gibi çok sert bir düşüş yaşamıştı ve sonra da Mayıs ayının başlarında yaklaşık 71.96 puanlarda dibi görmüştü. Sonra bir miktar toparlanma yaşadı ve ondan sonra tekrar aşağı gitti ve bu hafta 71.71 puanda kapanarak ve yılbaşından beri zararı %30'a doğru yükselterek kriz dönemindeki en dip seviyenin bile altına düştü. Daha da tehlikeli olanı şu anda baktığımız aylık vadeyi bize gösteriyor. Aylık vadede bu endeks ta 2008 krizi sonrasında başlattığı bir yükseliş periyodunu bu hafta itibariyle aşağı doğru kırmış oldu. Yani çok temeli olan, çok derinden gelen bir bankacılık sektöründe yükseliş trendi aşağı yönlü kırılmış oldu. Ve bu da bütün piyasalar için hiç iyi bir işaret değil. Aynı endeksin bir de bölgesel bankacılık kısmı var. Orada da bir düşüş yaşandığını görüyoruz. Özellikle bizim Ağustos ayında türbülans başlıyor diye uyarı yapmamızın ardından hem borsalarda hem de gördüğünüz gibi banka hisselerinde çok ciddi düşüş meydana gelmiş durumda. Bunun genel olarak piyasalar için anlamı ne? Hafta içinde borsada, Amerikan borsalarında kritik seviye aşağı kırıldı diye bir videomuz vardı. Burada biraz kısaca bahsettim. Çok geniş bir video. Burada başka konulardan da bahsediyoruz. Ama en önemli taraf buydu. Hafta içinde S&P 500 endeksinde, Amerikan borsa endeksinde takip ettiğimiz bir seviye vardı. Bu türbülans aşamasının geldiği son nokta aşağıda. Burası 4200 ve 4175 puanlar arasındaki banttı ve hafta içinde bu bant aşağı doğru kırıldı. Bankacılık endeksinde uzun vadeli şu trendin de kırılmasıyla birlikte okuduğumuz zaman şunu söyleyebiliriz. Ağustos ayında türbülans başlıyor diye uyarmıştık. Artık yani finansal piyasaları, başta Amerika olmak üzere bütün dünyadaki finansal piyasaları bir yolcu uçağına benzetecek olursak bu uçağın türbülans dönemi şu anda artık bir başka aşamaya geçti ve uçağın burnu adeta aşağı doğru döndü. Yani piyasalarda, özellikle Amerikan borsalarında S&P 500'de bundan sonra çok daha fazla yukarı aşağı fiyat hareketi ve çok daha fazla satış baskısı göreceğiz. Uçağın içindeki yolcular çok daha fazla strese maruz kalacaklar. Bu olay bir çakılmaya dönüşüp dönüşmeyecek mi? Bundan sonra artık onu takip edeceğiz önümüzdeki hafta ve aylarda. Çok daha fazla satış baskısı oluşacak piyasalarda. Şimdilik altın, gümüş ve bitcoin sınırlı varlıklar Orta Doğu'da gelişen jeopolitik risklerden dolayı bir korku faktörüyle borsalardan, diğer piyasalardan ayrışmış durumda. Yukarı gidiyorlar ve yukarıda tutunmaya çalışıyorlar. Ama bu satış baskısı artarsa ve savaşın getirdiği bu jeopolitik risklerde bir azalma veya bir sıradanlaşma meydana gelmeye başladığı anda bu diğer piyasaların da bu ağır satış baskısına katılma ihtimalleri var. Bunu da gözden ırak tutmamak gerekiyor arkadaşlar. Amerikan piyasalarında finansal koşulları belirten bir endeksimiz var. Bu Bloomberg ve Morgan Stanley tarafından yapılmış bir çalışma. Burada şurada görüyorsunuz finansal sıkılaştırmanın kaynakları verilmiş. Bu Treasury denilen kısım bonolar. Haftalardır anlatıyoruz. Bono faizleri özellikle uzun vadede yükseliyor. Çünkü Amerikan devleti şu anda enflasyonu engellemek için para yakıyor ama harcamaları var, bir yandan müthiş bir harcama yapmak zorunda. Bunun için de aşırı borçlanma yapmak durumunda. Bunun için sürekli piyasaya borçlanma kağıdı çıkartıyor. Bono tahvil çıkartıyor. Yeni yeni bir sürü bono tahvil çıktığı için de kimse bunları satın almadığı için de, özellikle yabancılar satın almadığı için de bono faizleri yükseliyor. Bono faizlerinin yükselmesi demek diğer faizlerin de yukarı doğru itilmesi demek ve finansal koşullarda sıkılaştırma demek. Ve şu son dönemde gördüğünüz gibi şu mavi, koyu mavi taraf yukarı doğru gitmiş. En büyük finansal sıkılaştırma bu bonolardan kaynaklanıyor. Hisselerin değer kaybetmesi daha az etki ediyor. Petrolde de yükseliş var. Onun da bir daraltıcı etkisi var. Dolar kısmı da gördüğünüz gibi yükselmiş. Çünkü doların artması da finansal sıkılaştırma anlamına geliyor bir yandan. Bir de kredi faizlerinin ya da kredi koşullarının kötüleşmesi, onun da etkisi var. Böylece ta 2022 yılının başlarında gördüğümüz büyük piyasa düşüşlerine neden olan sıkılaştırma koşullarına tekrar adeta dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Hafta içinde bir önceki bölümümüzde, bir önceki pazar günü yayınladığımız bölümde demiştik ki teknoloji şirketlerinin bilançoları önemli olacak piyasanın yön bulması açısından. Google'a da sahip olan Alphabet şirketi, bu firmanın aslında 3. çeyrek sonuçları beklentilerin üzerinde geldi. Ama cloud tarafında, yani bu daha çok yapay zeka ilgilendiren tarafta bir beklentilerin altında kalma durumu keşfettiler ve bir haftada Alphabet'in kaybettiği değer %10'a yaklaştı. Google için müthiş bir gerileme ve geçtiğimiz hafta önemli seviyelerin kırılmasına da işte bu sonuçlar neden oldu. Google'ın tarihinde, hisse tarihinde 2008 krizi ve 2020 krizinde en son bu kadar büyük düşüşler görülmüş bir günde ve tarihin en kötü 5. düşüşü olmuş bu geçen hafta yaşadığımız bilançoların açıklandığı gün yaşadığımız düşüş. Nasdaq 100 endeksi, genel teknoloji hisselerini gösteren endeks, o da düşüyor ve yine kötü bir sinyal borsalar açısından, özellikle S&P 500 Earnings Yield diye bir göstergemiz var arkadaşlar. Burada Earnings Yield dediği bir hissenin yatırımcıya kazandırdığı paranın yüzdesi. Tabii S&P 500'ün genelini burada alınca çok yüksek bir yüzde ortaya çıkmıyor. Gördüğünüz gibi %4'lerde falan şu anda bütün S&P 500'deki bütün şirketlerin ortalama hisse kazançları yüzde olarak. Bunu çok düşük bulabilirsiniz. Biz yine haftalardır, aylardır anlatıyoruz. S&P 500 endeksini yukarı doğru son aylarda taşıyan şey sadece 7-8 büyük teknoloji firmasıydı. Onların hisseleri böyle uçup kaçıyordu. Ekonominin geri kalanında aslında bir yükseliş yoktu. Ve şimdi şöyle bir olay meydana geldi. Son bu bono faizlerindeki yükseliş artı Fed'in faiz artışlarıyla beraber 6 aylık hazine bonosunun getirisi şu anda S&P 500'deki ortalama getirinin, hisse getirisinin üzerine çıktı. Yani bu ne demek? Hiç risk almadan Amerikan hazine tahvillerine yatırım yaptığınızda dolar bazlı olarak borsadaki riskli ortamdaki kazançtan daha fazla 6 aylık dönemde daha fazla kazanç elde ediyorsunuz. Bu durumda borsaya daha fazla vatandaş gider mi? İşte bu sorunun cevabını sizlere bırakıyorum. Bir yandan Çin'de meydana gelen gelişmeler de Amerikan hisse piyasalarını zora sokuyor. Çünkü Çinli yatırımcılar da Amerikan hisselerini ve bonolarını satıyorlar. Satışlar son 4 yılın en yüksek seviyesine ulaşmış Financial Times'ın haberine göre. Bunun nedeni de şu: Çin yuanı değer kaybettiği için Çinliler ellerindeki dolar varlıkları satıp bir şekilde Çin yuanını daha fazla değer kaybeden bir pozisyona sokmak istemiyorlar. Çin bir yandan kendini kurtarmaya çalışıyor. Amerika tarafına ise bu satış baskısı olarak, ekstra satış baskısı olarak yansıyor. Geçen hafta meydana gelen en önemli olaylar, Amerika'da işsizlik başvuruları sonunda bir önceki dönemden daha fazla ve beklentilerden daha fazla geldi. Bir kötüleşme işareti, küçük bir kötüleşme işareti olarak bu konu kayda geçti. Öte yandan 10 yıllık faizler %4.98 ile rekor kırmıştı son yıllar için. Şu anda bir 4.86'ya doğru hafif bir geri çekilme var ama çok az ve faizler hala çok yüksek. Finansal sistem üzerinde baskı devam ediyor. Bankalar için az önce belirttiğimiz sıkıntılı durum, tehlike çanlarına adeta başka bir teyit, bankalardaki mevduat çıkışında müthiş bir hızlanma meydana geldi. Yani bu krizin, Mart ayındaki krizin ardından yaşanan en büyük bir haftalık çıkış görüldü. Yaklaşık bir haftada 83 milyar dolar bir çıkış yaşandı Amerikan bankalarından mevduat olarak arkadaşlar. Ve tabii krediler de bunu takip etti ve kredilerde de ciddi bir düşüş meydana geldi ve krizden bu yana bankaların açtığı kredilerdeki en düşük seviyeye ulaşılmış oldu. Bu kredilerin yukarı gitmesi gerekiyor ki ekonomi olduğu yerde kalabilsin arkadaşlar. Ve yine Fed'in kriz halinde olan bankalar için açtığı pencerede de bankalarda zorlanma devam ettiği için küçük küçük artışlar meydana geliyor. Oysa bunun düşmesi gerekirdi. Zaten aylardır düşmediğine göre bankalardaki kriz durumu aslında bir yandan zaten devam ediyor diyebiliyoruz. Fed'in para yakma operasyonları da bu hafta yine devam etti. Yaklaşık bir 26 milyar dolar daha Fed piyasadan çekip yok etti arkadaşlar. 2 yıllık 10 yıllık faiz farkı getiri eğrisinin pozitife doğru iyice yaklaştığını görüyoruz. Bu da piyasadaki riskleri daha da arttıran bir başka faktör. Çin yuanı haftayı 7.30'un çok üzerinde 31.65'te kapattı. Çin burayı devlet kontrolüyle ve demin haberde gördüğümüz gibi her türlü önlemle tutmaya çalışıyor ama baskı da gittikçe artıyor bir yandan. Japon yeni de yine 150'yi zorladı. Bu Çin yuanı ve Japon yeninin Amerikan doları karşısında değer kaybetmesi global ekonominin sağlığı açısından hiç hayırlı hareketler değil arkadaşlar. Dolar endeksi hafiften yükselir gibi oldu ama adeta yatay bir durumda devam etti şu anda. Brent petrol yine bir miktar geri çekilmişti. Tekrar yukarı doğru atmaya çalıştı kendini. Hala 200 günlük ortalamanın üzerinde. Başta bahsettiğimiz S&P 500'de durum ise gördüğünüz gibi hiç olumlu değil. Aşağı doğru 200 günlük ortalamanın aşağısına doğru. Bu eskiden gelen trend bandımızın da çok altına doğru S&P 500 hareketlendi. Burada tabii ki bu kadar satıştan sonra bir geri dönüş olabilir kısa vadede.
Bunlar kendini böyle yeni bir rally başlangıcı gibi bile gösterebilir ama meydana gelen son jeopolitik ve teknik olaylardan sonra Amerikan borsası için hiç ümitli değiliz arkadaşlar. Altın jeopolitik risklerin düşmemesi nedeniyle hala yukarıdaki pozisyonunu koruyor. Uzun zamandır aşırı alım bölgesinde. Buradan bir miktar belki geri çekilmeler olabilir. Ama riskler artarsa da yeni alımları da gözlemleyebiliriz. Gümüş de keza tekrar kendini 200 günlük ortalamasının üzerine attı ve aslında altından daha iyi bir konumda tekrar daha fazla yükseliş yapabilmek için. Bitcoin'de de bir bayrak formasyonu oluştu arkadaşlar. Aslında bu bayrak formasyonu eğer pazar günü mesela 34.100 üzerinde bir kapanış olursa daha da yukarı gitmek için bir sinyal vermiş demek olacak. 200 günlük ortalamanın ve geçmiş trendlerin zaten çok üzerinde. Yeni hedef ne olabilir? Yukarı doğru senaryolarda 34.300 var. Onun da daha üzerinde daha önemli bir direnç 36.300 olarak bulunuyor. Daha da yukarıda ise 37.800 civarında bir bölgemiz var. Aşağı doğru gidişlerde ise ki Bitcoin aslında aşırı alım bölgesinde, buradan belki bir miktar daha geri çekilme de tabii ki yaşanabilir bu durumda. Aşağı doğru hareketler birdenbire sertleşebilir. 31.700'de kendimizi bulabiliriz ters bir senaryoda. Onun da altında yine 30.300-30.400 bandı bizi karşılayabilir. Jeopolitik riskler altın, gümüş ve Bitcoin tarafında önemli olacak. Aynı zamanda Bitcoin'de bir de halving öncesi son bir yükseliş yaşanması ve onun ardından bir satış dalgası gelmesi fenomeni var. Daha önceki bütün halvinglerde bu yaşandı. Bu sefer de muhtemelen bu son hareketi de bir yandan görüyoruz. Savaşla muhtemelen tetiklenmiş olan bir hareket bu. Bakalım nereye kadar yükseleceğiz ve ondan sonra bir silkeleme meydana gelecek mi? Bu tip durumlarda nasıl taktikler izlenebileceğini daha önce fırtına öncesi sessizlik videomuzda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık. Onun öncesinde de anlattık ama Temmuz ayının başında yayınladığımız bu videoda bayağı konuyu toparlamıştık. Orada ne demiştik? 3 tane ana yöntem var özetleyecek olursak. Birincisi, bir miktar alım yapıp hangi piyasada değerlendirmek istiyorsanız, biz Bitcoin ve kripto paralar özelinde konuşuyoruz. Bir miktar alım yapıp satış hareketi, yani işte bu ekonominin kötüye gitmesi, uçağın iyice çakılmaya doğru gitmesi ihtimaline karşı bir miktar cephane ayırmak. İkinci yöntem, fiyata bakmaksızın 2024-25'i hedefleyip nasıl olsa Fed ekonomi bir miktar kötüleştikten sonra bir açılma politikası, bir tekrar yumuşatma politikası izlemek zorundadır. Faizler düşecek ve tekrar para basılmaya başlanacak diye düşünüp 2024'ü 25'i hedefleyip fiyata bakmaksızın belirli vadelerle bu gelir kazanma durumunuza ve elde ettiğiniz miktara göre değişmekle birlikte belirli vadelerle mesela her gün, her hafta, her ay nasıl uygun görüyorsanız ve aynı miktarlarda alımlar yapmak. Böylece 2024'e 25'e giderken yani yeniden 2020-21 gibi yükselişler göreceğimiz beklentisiyle yeniden bu dönemlere hazırlık olarak şimdiden birikim yapmak. Böylece fiyatlar yukarı giderse aldığınız mallar zaten değerlenmiş olacak. Fiyatlar aşağı giderse de 2024-25 gelene kadar daha fazla kripto varlıklardan bahsediyorsak kripto varlık biriktirmiş olacaksınız. Bir diğer yöntem de, üçüncü yöntem de şuydu. Belirli bir ortalama seçerek, bu işte 7 günlük ortalama olabilir, 10 günlük ortalama olabilir, 21 günlük ortalama, 50 günlük ortalama, 100 günlük ortalama ya da 200 günlük ortalama. Bu ortalamanın üzerine çıkınca söz konusu ürünü satın almak, bu işte borsa olabilir, altın olabilir, gümüş olabilir, bitcoin olabilir veya başka bir altcoin olabilir. Bu ortalamanın altına inince de satış yapmak. Bu size maksimum kazancı sağlamaz ama 2024-2025 yani önümüzdeki 2 yıl içerisinde yine o sezon gelecek olan yükseliş beklentisiyle düşündüğümüzde sizi mutlaka çok çok büyük ihtimalle kârda bırakacak bir strateji. En yüksek ihtimalli kazanamazsınız ama çok yüksek ihtimalle sizi sezonda kârda bırakacak bir strateji. Tabii ki bunu geliştirebilirsiniz. Bunun üzerine farklı başka başka teknik indikatörler koyup daha fazla bununla uğraşabilirsiniz. Vakti olanlar tabii ki daha fazla teknik indikatör öğrenip daha fazla adeta traderlığa doğru bu işi götürebilir. Bunların dışında şunu söyleyebiliriz. Bu krizin 1929 tarzı bir depresyona dönüşmesi ihtimaline karşı da kenarda bir miktar cephane tutmak, varlık bulundurmak. Yani diyelim ki piyasa düştü, bir miktar alım için ayırmıştınız. O alımı yapmak ama bütün nakdi harcamamak. Çünkü depresyona dönüşürse yükselişin gelmesi gecikebilir. Bu gecikme aylar hatta yıllar sürebilir. O yüzden bir miktar daha nakit ayırmak söz konusu olabilir arkadaşlar. Haftaya yine önemli bir veri akışı olacak. Çarşamba günü hem işsizlik hakkında Amerika'da iş açılışları ve istihdam konusunda veriler gelecek. Aynı zamanda tabii akşam 21'de Fed'in faiz kararı var. Çok çok büyük ihtimalle Fed faiz arttırmayacak ama Merkez Bankası'nın işte üyelerinin tercihleri ve Fed Başkanı Powell'ın basın toplantısında söyleyecekleri önemli olacak. Yine Cuma günü tekrar Amerika'dan istihdam verileri gelecek ve çeşitli PMI verilerini göreceğiz. İstihdam verileri çok yine olumlu bir tablo çizerse bu yine piyasalar için iyi olmayacak. Çünkü Fed'in faiz arttırmasa bile faiz düşürmeyeceği ve finansal koşulları gevşetmeyeceği anlamına gelecek.
O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız 2023 ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.